Merhaba arkadaşlar. Alternatif akım devrelerinde direnç. Manyetizmanın son konusu olan alternatif akım devrelerinde direnç konusuyla birlikteyiz. Alternatif akım devrelerinde direnç, ohmik direnç, indüktans, kapasitans ve empedans olmak üzere dört çeşittir arkadaşlar. Ee, ohmik direnç bildiğimiz R direnci, devreye bağlı normal direnç. İndüktans dediğimiz bobinden dolayı bobinin oluşturduğu direnç X L olarak gösterilir. Burada aynı zamanda indüktans denir. Kapasitans X C ile gösterilir. Sığacın oluşturduğu direnç. Z ise empedanstır arkadaşlar. Devrenin net direnci devrede R L C devrelerinden herhangi ikili veya üçlü devrelerde veya tekli devrelerde fark etmez. Bu tür devrelerde devrenin net direncini hesaplamak için kullandığımız kavram empedanstır arkadaşlar. Öncelikle ohmik direnç, yani yalnız dirençli devre kısmına bakacağız. Arkadaşlar normal dirençli devrede bakın R burada bir ohm değeri vardır. Burada bir alternatif akım potansiyelimiz vardır. Bu alternatif akım potansiyelimiz devreye bir potansiyel oluşturur ve bir akım oluşturmaya çalışır. Bu da nedir? Dirençle ters orantılıdır diyebiliriz. Vmax devreden geçen e, dev, buradaki Vmax eşittir arkadaşlar devredeki Imax çarpı R'dir. Etkin değerimiz, etkin potansiyelimiz eşittir devreden geçen etkin akım çarpı R'dir. Yani direnç. Aynı V eşittir I çarpı R formülündeki gibi. Ama burada maksimum istiyorsa V max'ı kullanıyorum. Etkini istiyorsa V etkini kullanıyorum. Tek ayrıt bu. Aynı zamanda e, yapılan iş, enerji, ısı enerjisi olabilir vesaire. Bunları hesaplamak için W eşittir I etkin çarpı R çarpı T. Niye? Çünkü I etkin dediğimiz ortalama değer olarak ele aldığımız akımdır. Devreden geçen akım çarpı direnç çarpı süre ile devreden geçen e, ısıyı, devrede oluşan ısıyı, enerjiyi vesaire hesaplayabiliriz. Güç P eşittir I etkinin karesi çarpı R veya P eşittir I etkin çarpı V etkin ile ne yapabiliriz? Devredeki gücü hesaplayabiliriz. Yani burada bir lambanın parlaklığı vesaire soruluyorsa lambanın parlaklığını bulmak için arkadaşlar I etkinin karesi çarpı R veya I etkin çarpı V etkin ile bulabiliriz.
Zaten e, formülümüz neydi? V eşittir V maksimum çarpı sinüs W T. Herhangi bir andaki e, potansiyel hesaplamak için de. Alternatif akım frekansından etkilenmez. Yani değişmez. Yani burada alternatif akımın hızının artması, azalması, de, frekansının artması, azalması veya periyodunun artması, azalması şuradaki direncimizi yani R direncimizi etkilemez. Azaltmaz veya arttırmaz arkadaşlar. Yalnız bobinli selfli devre arkadaşlar. Yalnız bobinli ya da selfli devrelerde bobin denir arkadaşlar, self denir, akım makarası denir vesaire. Bunların içerisinde özellikle L dediğimiz bobinin içerisinde bir indüklenme ya da bir manyetik birikim oluşur arkadaşlar. L dediğimiz indüklenme katsayısıdır. Burada eğer buradaki e, manyetik birikimi veya akıma, akımı geciktirme olayına göre bir değer bulmak istiyorsak arkadaşlar X L ile hesaplanıyor. İndüktans. İndüktans eşittir W çarpı L'dir. L indüklenme katsayısı, W de nedir arkadaşlar? iki pi F'tir. O zaman bakın iki pi F çarpı L dediğimize göre bu F frekanstır. O zaman indük, e, indüktans arkadaşlar frekanstan doğrudan etkileniyor. Yani doğru orantılı bir şekilde etkileniyor. Yani e, frekansı arttırırsak indüktans aynı oranda artacak arkadaşlar. Bobinin direnci frekanstan etkilenir ve frekans arttıkça da artar arkadaşlar. Akım ile gerilim arasında doksan derecelik faz farkı var. Arkadaşlar buradan bir potansiyelle bir akım oluşturacağımız zaman burada manyetik birikimden dolayı acık akımı geciktirme olayı var. Çünkü burası, burada manyetik bir birikim var, indüklenme var. O yüzden doksan derecelik faz farkı vardır akım ile gerilim arasında. Akım gerilimin gerisindedir. O yüzden V eşittir V maksimum çarpı sinüs W T olarak potansiyeli hesaplayacaksak zaten buradaki V eşittir V maksimum çarpı sinüs W T'dir. Ama oluşacak akımı hesaplayacaksak, herhangi bir andaki akımı hesaplayacaksak I eşittir I maksimum çarpı sinüs W T eksi pi bölü iki. Pi bölü iki dediğimiz doksan derecedir. Yani eksi doksan derece, doksan derece şey, potansiyelin gerisinde olacak akımımız. Ve bu şekilde ne yaparız? Hesaplarız arkadaşlar. Yalnız kondansatörlü sığaçlı devreler. Burada da arkadaşlar devreye bir kondansatör bağlamışız. Burada kondansatörün de elektrik alan birikiminden dolayı akımı geciktirme veya erken alma durumu vardır. Bunu hesaplamak için neydi? Kapasitans. X C ile gösterdiğimiz neydi? Kapasitans. Kapasitans X C eşittir bir bölü W çarpı C'ydi. W çarpı C.
O da eşittir bir bölü iki pi F C olarak alınabilir. E dikkat edersek arkadaşlar frekansla ters orantılıdır. Yani devrenin frekansını arttırırsanız aslında e, kapasitansını azaltmış olursunuz ya da sığacın oluşturduğu direnci azaltmış olursunuz. Öyle diyebiliriz. Sığacın direnci frekans ile ters orantılıdır. Frekans arttıkça direnci azalır arkadaşlar. Akım ile gerilim arasında doksan derecelik faz farkı vardır. Akım gerilimden ileridedir. Yani akım gerilimden ileridedir. Önce akım sonra gerilim. O zaman burada hesaplamamız V eşittir V maksimum çarpı sinüs W T. O da eşittir I eşittir I maksimum çarpı sinüs W T artı pi bölü iki. Yani burası doksan derece. Akım gerilimden doksan derece ileridedir. Artı pi bölü iki şeklinde hesaplayabiliriz arkadaşlar. R C devresi. R C devresinde arkadaşlar nedir? Ohmik direncimiz var. Normal direnç ve sığaç direnci var. Yani X C dediğimiz kapasitans. Arkadaşlar R'yi bu şekilde göstereceğiz. Aynı şekilde X C'yi bu şekilde göstereceğiz. Çünkü aralarında doksan derecelik faz farkları olması durumunu göz önüne aldığımızda. O zaman arkadaşlar bunun bir net direnci olacak. Z ile gösterdiğimiz neydi arkadaşlar? Empedanstı. O yüzden R C devresinde bir empedans oluşacak. Yani net bir direnç olacak. Çünkü bunların dirençlerinin bu şekilde gösterildiği zaman bir vektörel toplam şeklinde düşünün. Empedansı oluşacak. Bu empedansı biz devrede kullanacağız. O zaman ben empedansı hesaplayacaksam eşittir kök içerisinde R'nin karesi artı X C'nin karesi diyebiliriz. Yani aslında burada hani A, A kare eşittir B kare artı C kare olayı vardır ya. Aynı oradaki gibi dik üçgen olayındaki e, hesaplamalar gibi empedansı Z'yi hesaplarız. Z devrenin net direncidir arkadaşlar. Peki o zaman etkin akımı potansiyeli istiyorsa bizden, etkin potansiyeli istiyorsa o zaman etki akımla çarpacağız. Ama neyi çarpacağız? Z, yani empedansı çarpacağız. Empedans çünkü devredeki net direnç ya. O yüzden V etkin eşittir I etkin çarpı Z'dir diyebiliriz. Aynı şekilde bu R direncinin arasındaki potansiyeli istiyorsa bizden, bizden V R eşittir I etkin çarpı R'dir. Eğer kapasitans e, ya da sığacın ucundaki e, potansiyeli isteyecekse bizden V C eşittir I etkin çarpı X C'dir diyebiliriz. Aynı zamanda burada bakın dikkat ederseniz V etkin eşittir kök içerisinde V R'nin karesi artı V C'nin karesi diye de hesaplayabiliriz arkadaşlar aynı şekilde.
R L C devreleri ve empedans da R L devresi arkadaşlar. R L devresinde bakın R dediğimiz ohmik direnç, L dediğimiz bobinin direnci ya da indüktans. Aynı şekilde burada hesaplarsak arkadaşlar Z eşittir kök içerisinde R'nin karesi artı X L'nin karesi. Niye? Çünkü burası da dik arkadaşlar. Bakın dikkat edin, burası da dik. X L'yi yukarı doğru gösteriyoruz. X C'yi aşağı doğru gösteriyoruz. O zaman da arkadaşlar ne oldu? A kare eşittir B kare artı C kareden Z eşittir kök içinde R'nin karesi artı X L'nin karesi diye hesaplayabiliriz. Z devrenin net direnci demiştik zaten. Aynı şekilde burada V etkini hesaplayacak. V etkin eşittir I etkin çarpı empedanstır. Z. I etkin çarpı empedanstır. R'nin potansiyelini hesaplayacaksanız V R eşittir I etkin çarpı R. Bobinin potansiyeli, bobinin çevresindeki potansiyeli hesaplayacaksanız veya bobinin bağlı olduğu kısımdaki potansiyeli hesaplayacaksanız V L eşittir I etkin çarpı X L diyebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda burada bize açı verildiği zaman arkadaşlar kosinüs teta güç çarpanı diye ele alıyoruz. Kosinüs teta nedir? Kosinüs komşu yani R bölü Z. Komşu bölü hipotenüs. O da ne yapar bize? R bölü Z'yi verir. Aynı zamanda V R bölü V etkin diyebiliriz. V R burayı, V etkin burayı hesaplıyoruz zaten. V R bölü V etkinden arkadaşlar biz güç çarpanını bulabiliriz. R L C devresi üçü birden bağlı olursa, R L C devresinde üçü birden bağlı olursa, o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? R direncini bu şekilde çiziyoruz. R direncini bu şekilde çiziyoruz. İndüktansı bu şekilde çiziyoruz. Kapasitansı bu şekilde çiziyoruz. Şimdi e o zaman bunlar zıt. Zıt olduğu için ne yapmam lazım? Birbirlerinden sayısal değer olarak çıkarmam lazım. O zaman bakın burada R devremiz aynı şekilde yazıldı. X L eksi X C. Yani X L büyüktür X C olsun. Tamam. X L büyüktür X C olsun. O zaman ne yaptım? X L'den X C'yi çıkardım. Belli bir değerim oldu. Ve bunların birleşimini Z ile hesapladım. Empedansım ne oldu? Bu oldu. O yüzden buradaki Z eşittir kök içerisinde R'nin karesi artı X L eksi X C'nin karesidir diyebilirim. Fakat bana büyüklük olarak bir şey söylemedi. O zaman büyüklük olarak yapacaksam arkadaşlar bir şey söylenmezse empedansı hesaplamak için empedans eşittir kök içerisinde R'nin karesi artı X L eksi X C'nin mutlak değeri. Çünkü hangisi daha büyükse ona göre mutlak değerinin karesi diye de ne yapabilirim?
Bu devrelerde devre rezonans durumunda derse o zaman X L ve X C birbirine eşit olur.
Hesaplayabilirim arkadaşlar.
Empedans dirence eşit olur.
Manyetizmanın son konusunu da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yeni konuda görüşmek üzere.